Hepinize merhaba Pokemon'larım, umarım iyisinizdir. Konuya geçelim. BTS çok zorlu günlerden geçti ve bunu herkes yani her ARMY biliyordur diye düşünüyorum. BTS çok eskiden, daha doğrusu Jin çok eskiden bir hikaye paylaşmıştı ARMY'lerle. Jungkook BTS'in en genç üyesidir. 13 yaşında stajyer oldu ve Busan'dan Seul'e taşınmak zorunda kaldığı için ailesini küçük yaşta terk etti. Kendisi şirket için bu büyük şehirde yalnızdı ve artık ailesini görmek istiyordu. Bu yüzden stajyerlikten çıkma kararı aldı. Fakat Jin grubun en eski üyesidir ve o Jungkook'u evine getirdi ve ailesiyle tanıştırdı. Ailesi de Jungkook'u kendi ailesinden hiç ayırmadı. Ve bundan başka o zamanlar Hub küçük bir şirketti fakat Jungkook'a büyük şirketlerden JYP'den bile iş teklifi geldi fakat RM idolü olarak seçtiği için Hube'de kalmak istedi. Siz de yorum yazıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.